Merhaba, ben Sinan. Mortal Kombat serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Mortal Kombat'ın yıldırım tanrısı olan Lord Raiden'ın hikayesini, güçlerini, neyi varsa anlatıyoruz. Birinci videoyu sağ üstte tıklayarak izleyebilirsiniz. Video geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim ya da beğenmeyin, size kalmış. Fazla konuşmadan başlayalım.
Raiden wins.
Raiden ebedi gök gürültüsü tanrısı, Earthrealm'ın koruyucusu ve tartışmasız tüm Mortal Kombat'taki en güçlü karakterlerden biridir. Shinnok'un ikinci yenilgisinden sonra yaşlı tanrı statüsüne yükseldi. İlahi doğasının bir sonucu olarak ışınlanma, yıldırım kontrolü ve uçma gibi birçok doğaüstü yeteneğe sahiptir. Ayrıca normal insan yaşam sürelerinden ziyade sonsuzluk açısından düşünmeye daha yatkındır ve hayata radikal olarak farklı bir bakış açısına sahiptir. Seri boyunca Raiden, Earthrealm'ın şampiyonlarına, özellikle Liu Kang ve Kung Lao'ya akıl hocası ve baba figürü olarak hizmet etti. Earthrealm'ın koruyucusu olarak Shang Tsung, Shao Kahn, Shinnok ve dünya için tehdit oluşturacak herkes için yoğun bir nefret besliyor. Raiden hikayesi, yarı tanrı ve hikayedeki adıyla Outworld'un hükümdarı olan Shao Kahn'ın dünyayı ele geçirme planları yapmasıyla başlar. Kendisine yüce tanrılar tarafından dünyayı koruma görevi verilmiş olan Raiden, Shao Kahn'a engel olmak zorundadır. Fakat çok geçmeden Shao Kahn dünyayı ayak basar ve planlarını hızlı bir şekilde uygulamaya başlar. Dünyanın Shao Kahn'ın ordusuna karşı koyacak şansı yoktur. Raiden tek kurtuluş olarak gördüğü yöntemi, yani yüce tanrılardan yardım istemeye karar verir. Raiden'in yüce tanrılara dünyanın savunacak gücü olmadığını ve ortada bariz bir adaletsizlik olduğunu savunur ve kuralların adil olmasını ister. Buna karşın Raiden ve yüce tanrılar dünya ve Outworld arasında bir dövüş turnuvası başlatmaya karar verirler. Kurallara göre dünyanın ve Outworld'un en iyi dövüşçüleri bu turnuvaya katılacak ve eğer dünya kazanırsa Shao Kahn dünyadan elini çekecektir. Ve bu turnuvaya dünyadan katılacak dövüşçüleri bizzat Raiden arar ve bulur. Ve dünya ile Outworld arasında Mortal Kombat turnuvası böylece başlar. Turnuva oldukça uzun ve dünya için oldukça yıpratıcıdır. Shao Kahn'ın da turnuvadan haberi olur ve kendisi de turnuvaya katılacak kişileri seçer. Dünya ve Outworld'un seçtiği dövüşçüler şu şekilde sıralanabilir. Liu Kang, Kung Lao, Johnny Cage, Sonya Blade, Jax Briggs ve sonradan dahil olan Kitana dünya dövüşçüleri. Baraka, Shang Tsung, Jade, Sindel, Goro, Reptile, Kano ve Sheeva ise Outworld dövüşçüleridir. Turnuvanın sonunda Shao Kahn ve ordusu Liu Kang tarafından yenilir. Liu Kang, Raiden ve diğer dövüşçülerin yardımıyla turnuvayı kazanarak dünyayı kurtarır. Güçlerine değinecek olursak, Raiden gök gürültüsü ve şimşek tanrısıdır. Bu nedenle son derece güçlüdür ve elektrik üzerine tam kontrole sahiptir.